Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte I The One oyununun bütün haritalarını seri yapacağım. Yani şöyle, şöyle olacak arkadaşlar. Helikopter ki-, pistini bu bölümde oynarken takım versus takım bölümünü bir sonraki bölümde oynayacağım. Çatı haritasını ise bir sonraki bölümde. Yani üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş bölümlük bir seri olacak arkadaşlar. Haydi helikopter pistiyle başlayalım. Evet, Jackie Chan, Gihan ve Sub-Zero var. Evet, Gihan'a vurduk. Sub-Zero bize vurmaya çalışıyor. Sub-Zero in aşağı. Jackie Chan var burada. Sub-Zero'yu şöyle bir indirelim. Lim. Evet. Bir tek Gihan'la ben kaldım. Jackie Chan ne ara düştü bilmiyorum. Evet. Gihan'la gönderdik. Evet arkadaşlar, ilk bölümün sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Steady Beats.